Vay anasını avradını, hiç güzel olmadı.
Hiç olmadı.
Yok, çok kötü oldu. Biz biraz orijinal devam edelim. Yoksa biraz sıkıntı yaşayabiliriz. Oğlum biraz ben bunu buna koyarsam fazla sıkıntı yaşarız. Ben en güzeli biraz orijinal takılayım. Şunları mı koysam ya?
Beyaz yanaklı teneke
Şimdi bir şey söyleyeceğim ya. Bu araba kimin? CMS 40 koyacağım abi. 2.15'lerle. Tamam mı?
Yakışan mı budur?
Hayır, Yokohama bulacağım bir yerden. SF 330 koymuyorum. Yokohama ya da bak ya da ne koysam acaba? Aha şu Mercedes jantları. Bak benim aradığım jantlar bunlar işte ya. Şunlar olabilir. Şunları mı koysam ya? Şunların markası neydi? AJ Schneider mıydı?
Aha, AJ Schneider.
Öyle, Type 1 değil mi? Güzel jant. Hele bir tutun tutun. Bir tutun tutun tutun. Vay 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 vay. Ulan var ya hayalimin modifiyesini şu an gerçekleştiriyorum. Biraz hafif böyle yaklaştırın. Tam düz tutun. Oğlum siz var ya yani ne bileyim yani.
Havuz ayna da takmayalım mı ya?
Havuz ayna değil de bir jopanten arkaya olmaz mı uzun? Ha? Oradan senin hellalar var mı? Şşş. Bir takım hella. Bir takım hella öne çakalım ya. Arkaya da bir tane oben getir. Var orada. Nerede? Obeni ver. O ben yok da getir o olur. Bir tek iki arka tampon şeyi getir getir. Takalım onu da. Cano teşekkür ederim. Sağ ol. Rica ederim. Vay vay vay. Ulan biz bu işi anlıyoruz ha. Ya bu modifiye dedim mi biz yani çığır atlatıyoruz ya. Vay, oraya herkes kaybettiğine yansın. Sen de benden başla.
Ben bir bina yaptırdım Ankara ustalarına. Doktor ilaç vermiyor hastalarına.
Arkadaşlar selamünaleyküm. 2 gün sonra çok güzel spor bir araba çekilişimiz var. Çekilişle araba vereceğiz ve birçok hediye. Sizler de bu çekilişe sponsor olmak istiyorsanız hemen şu yukarıya yazdığım hesaba ulaşıyorsunuz. Hayırlı olsun. Arkadaşlar son paylaştığım resimler var ya hani kaydırmalı böyle. Şöyle onun altını şöyle şanlı allı dünyalar güzeli bayrağımızla şöyle şereflendirsek olmaz mı? Bekliyorum sizi. Hadi sahne sizin. Nasıl duruyor? İyi. İyi mi, güzel mi?
Güzel.
Yani beğendiniz mi?
Evet.
Sizin de olur inşallah büyüyünce. Amin deyin. Tamam. <laughs> Anlamadım. Tamam hadi kendinizi benden izleyin.
Etiketlersin abi.
Hemen hemen onu yapacağım zaten.